Safiye, Hikmet amca nasıl üzülecekler ya? Sen bir tek onların başında sen varsın. Yani yaşayacakları utancı anlatmıyorum bile.
Ceylan kim o adam? Devamlı dip dibesiniz.
Ben sana hesap vermek zorunda değilim Han.
Değilsin. Ama eskisi gibi olalım istiyorsun. Biliyorum.
Çok yanlış anlamışsın beni. İstediğim en son şey eskisi gibi olmamız. Ben yepyeni olalım istedim ama artık görüyorum ki şu kadarcık bir ihtimal bile yok. Çünkü sen hiç değişmeyeceksin.
Sen olsan ne düşünürdün? Ne zaman gelsem o herif orada.
Bak bunları utan diye anlatacağım, tamam mı? Barkın bana manevi annemin emaneti. Asuman teyzenin. Biz ayrıldıktan sonra ben kötü bir süreç geçirdim. Çok büyük bir bunalıma girdim. Yataktan kalkamadım. Bir gün kapım çaldı. Anne oğul gelmişler. Ellerinde bir tabak kek. Artık sabahlara kadar nasıl bir müzik dinlediysem bu kız perişan halde demişler. Yanılmamışlardı da. Tam 3 ay sürdü beni toparlayabilmeleri. Sevgiyle, şefkatle sarıp sarmaladılar beni. Onların sayesinde ayağa kalktım. Asuman teyze oğluna çok düşkündü. Geçen yıl kaybettik onu. Ölmeden önce de Barkın Sara hastası. Bir gözün hep üstünde olsun Emi dedi. Yani bana emanet etti. Barkın benim ailemden biri gibi. Abla kardeş gibiyiz. Anahtarı bende çünkü aklım çıkıyor bir şey olacak diye. Sesi soluğu çıkmadığını kontrol ediyorum. İşte kıskanıp tehdit ettiğin adam bu.
Ceylan, sen insanlara çok ama çok geniş bir yer açıyorsun kalbinde. Sevdin mi çok fazla seviyorsun. Ve ben sanırım orada öyle tıkış tıkış olmayı kaldıramadım. İkinizden de özür dilerim.
Seni bir daha görmeyeceğim. Ailenden de uzak duracağım. Karşılaşmayacağız da. Ve ben kalbimde insanlara yer açabildiğim için bir daha özür dilemeyeceğim.
Nasıl istersen.
Özrünü iletirim ama etkili olur mu bilemem.
Sorun değil. Hak ettim.
İçinde şu kadarcık insan sevgisi olsaydı, onun verdikçe azalmadığını, aksine verdikçe çoğaldığını fark ederdin. Hoşça kal.
Nasıl olacak biz aynı şehirdeyken? Öyle demiştin ya. Nasıl ayrı kalacağız?
Aynı şehirde olmayacağız ki.
Daha iyi. Daha iyi. Git.